Çocuklarda kabızlık hem çocuğa hem de aileye sıkıntı veren bir durum. Kabızlık bağırsak hareketlerinde yavaşlama sonucu ortaya çıkan dışkının sertleşmesi durumudur. Alınan besinlerin özellikleri nedeniyle ya da dışkılamayı bir şekilde oyuna daldığı için veya okulda erteleyip tutma davranışı sonucu sertleşen kaka çıkarken popoda çatlağa neden oluyor. Makattaki bu yara çocukta ciddi bir ağrı sebebi. Ağırlı dışkılamadan korktuğu için de kakasını daha da çok tutuyor ve geciktiriyor çocuklar. Dışkılamadan kaçan çocuk topuğunun üstüne oturarak ya da bacaklarını çaprazlayarak dışkılamasını daha da geciktirmeye çalışıyor. Erteledikçe bağırsaktaki su çekilerek kaka daha da sertleşiyor ve katılaşıyor. Aşırı sert ve büyük hacimdeki dışkı daha önceden çatlamış olan o makattaki bölgeyi daha da derinleştiriyor. Ve dışkılamak onun için bir ızdırap haline geliyor. Tam bir kısır döngü. Dışkıyı tuttukça kaka sertleşiyor ve sert kaka makattaki çatlağı daha da derinleştiriyor. Tedavide hem dışkının sertleşmesi önlenmeli hem de çocuğun ağrı duyması engellenmeli. Aileyle çok iyi iletişimde olunması gereken bir durum kabızlık. Çatlağın iyileşmesi için yapılması gerekenler aileye bir bir anlatılmalı. Çok kısa süreli bir tedavisi yok. Genellikle uzun süreli bir tedavi gerektiriyor. Çocuğun beslenme şekli düzenlenmeli ve tıpkı yeniden tuvalet eğitimi veriyormuşçasına bağırsak alışkanlığının kazandırılması sağlanmalı. Bazen aileler zeytinyağı emdirilmiş kulak pamuğu gibi makata uyararak bununla, makata uyarı vererek fitil yardımıyla ya da çocuğun dışkılamasına yardım etmeye çalışıyorlar. Bu doğru bir yaklaşım değil. Eğer çıkımda taşlaşmış kaka varsa buna hekim müdahale etmeli. Yani fitil uygulayacaksa da hekim uygulamalı. Aileler çocuğu rahatlatayım derken biraz daha durumu zorlaştırabiliyorlar. Makattaki çatlağı daha da derinleşmesine neden olabiliyorlar. Bu sefer de çocuk uyaran olmadan, yani makatı uyarılmadan kaka yapamaz hale geliyor. Kabızlık tedavisinde kullanılan bir takım yardımcı ilaçlar da var ama temel olarak yapılması gereken yaşam tarzı değişikliği. Lifli beslenme, bol su tüketimi, taze meyve sebze tüketimi ve egzersiz yapmaları öneriliyor çocuklara. Popoda çatlak varlığında ılık oturma banyosu ve hekim kontrolünde kullanılacak bazı kremler kullanılabilir. Her gün aynı saatte çocuğu tuvalete oturtmak fizyolojik dışkılama döngüsünü yeniden kazanmasına yardımcı olur. Özellikle sabah kahvaltıdan bir 10-15 dakika sonra tuvaletini yapmasa dahi bir 10-15 dakika klozette oturmasını isteriz çocukların her gün aynı saatte. Tedavide çok özenli olunmalı. En ufak sert dışkılamaya müdahale edilmeli ki henüz yeterince iyileşmemiş çatlak daha da derinleşmesin.
Uzun süren kabızlıkta kaka kaçırma durumu da görülebilir. Bu durumda çocuk çok utanır, arkadaşları tarafından dışlanabilir. Çünkü istemsiz bir kaka kaçırmadır bu. Kabızlık ayrıca idrar yolu enfeksiyonlarına da zemin hazırlar. Çocukları idrar yolu enfeksiyonundan korumak için kabızlığına çözüm bulunmalıdır.